Evet sevgili arkadaşlar, merhabalar tekrardan. Bilsem'le ilgili tek soru, tek çözüm yapalım. İki soru olsun. Tek soru, tek çözüm genel isim oldu ama e, burada bir şifre vermiş. Şifremizde ne var? E, e harfi beş, B harfi üç. Bizden ne istiyor? Kelebek kelimesinin şifresi hangisi olabilir diye bize soruyor. E, bir zeka sorusu, bütüncül bakış e, ve inceleme sorusu, dikkat sorusu aynı zamanda. Bilsem e, sınavlarındaki sorular hem hayata hem de Bilsem hazırlıyor çocuklarımızı, bizleri. Bakalım neler var. Burada hangisini biliyoruz? E'yi biliyoruz. E neydi? E beşti. E olan yerlere beş yazalım. E, beş yazalım. E, sonra bir de B'yi biliyoruz. B ne olacak? üç olacak. Peki bakalım var mı? E, diğer harfler değişik olabilir. Bir vermemiş onlarla ilgili bir ipucu. E beş olan hangisi var? Burada var, burada var, burada yok. Bu şıkkı elemiş olduk. Dikkat ederseniz üç şık var, bir şık daha var. Biz ekleyeceğiz. Belki yok, hiçbirinde yok. Bakalım sonrakinde E'de yine beş var mı? Evet. Sonraki E'de beş var mı? Evet. Sonraki B'de üç var mı? Evet. En sonunda dört var. Ama burada K harfini bir vermişti. Burada dört vermiş. Buradan kaybetti değil mi? Çok yaklaşmıştık halbuki. Hepsi de tutmuştu ama tutmadı. Peki buraya bakalım doğru mu? bir var, beş var, iki var. L iki olabilir, bilmiyoruz. beş yine E, üç B, evet. beş ve bir. Birler de tutuyor mu? Evet. Doğru mu? Evet. Diğerini zaten elemiştik. Cevabı kolaylıkla bulduk. Bir soru daha çözelim mi beraber? Çok iyi olur. Farklı bir soru çözelim. Tarz olarak farklı tarzda bir soru çözelim. Ee, biraz daha e, sıra dışı bir soru bakalım hemen şuradan. Nasıl bir soru bulabiliriz? Ee, burada çok güzel sorular var. Tamamlama sorularını çok seviyorum ben. Hemen onlardan bir tane soralım. Ee, Bilsem sorularının birinci, ikinci, üçüncü sınıf seviyeleri aslında yok. Birbirlerine çok yakınlar. Sadece öğrendikleri bazı bilgileri kullanmalarıyla ilgili bir fark oluyor. Yoğunluk farkı oluyor. Bir tane neyimiz var? Dikdörtgenimiz var. Dikdörtgenimizin bir kısmı açık, boş bırakılmış. Onu dikdörtgene tamamlayacak şekli soru soruyor genelde. Hangisi tamamlar diye soruyor. Tamamlar. Çok kolay değil mi? Evet. Peki biraz zorlaştıralım mı soruyu? Zorlaştıralım. E, farklı bir soru soralım bu sefer de. Bir belli kısımlarını silelim. Bu şekli bu şekli üçgene tam, tamamlamanızı isteyelim. Nasıl bir üçgene tamamlama çıkabilir? Nasıl bir üçgen çıkabilir? Hemen şuradan Böldüğümüzde ne olur? İçinde bir üçgen olur ama şeklin tamamını üçgene çevirmeyi istiyor değil mi? Bu küçük bir parçayı oraya eklediğimizde onu üçgene tamamlar mı? Şöyle bir üçgen eklediğimizde hayır, onu üçgene tamamlamaz. Ne oldu? Farklı bir şekil oldu. Bir geometrik şekilde değil. Bildiğimiz bir geometrik şekilde değil. Nasıl olur? Biraz sınırların dışına çıkmamız gerekiyor değil mi? Dışarıya doğru çıkmamız gerekiyor. Şimdi oldu mu? Yine olmadı. Buradan da onu kocaman bir üçgene çevirmek için nasıl bir şekil ekledik? Böyle bir şekil eklemiş olduk. Değil mi arkadaşlar? Böyle bir şekil ekleyerek onu üçgene tamamladık. Bu bakış açımızla ilgili, dikkatimizle ilgili e, Bilsem'de çıkan bu sorular hem eğlencelidir. E, Bilsem sınavların dışında da çocuklarımızı hayata hazırlayacak, bizleri hayata hazırlayacak sorular. E, başka sorularda buluşmak üzere. Yarın da yine ara ara bu şekilde Bilsem çözümleri yapacağız. Birazdan üçüncü sınıflar için başlıyoruz. E, iyi günler, görüşmek üzere.